Yepyeni bir LazTagram bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bundan iki hafta önce atmıştım. Gerçekten çok beğendiniz. Tam doksan iki bin like attınız arkadaşlar. Cidden minnettarım. Ve sizlerden devamı gelsin diye çok fazla istek geldi. Bu sebepten dolayı bunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Bundan sonra bir bölüm daha gelmesini istiyorsanız mutlaka en az seksen bin like atın bak gerçekten. Olay kısaca şu: Instagram'dan ben story atıyorum ve size ne yapmam gerektiğini soruyorum. Siz de bana bir şeyleri yaptırıyorsunuz. Gayet kolay ve gayet etkileşimli bir video. Hadi bakalım videoya geçelim. Yine LazTagram başladık arkadaşlar. Sizce şu rozet paketini alayım mı? Bak elliden kırk dokuza girmiş. Gerçekten mükemmel bir indirim. Hadi bakayım oylayın. Evet, story'yi atacağım. Biraz bekleyeceğim şu anda ve bu hakkı, bunun hakkında yorum yapmak istiyorum. Bence alma demeniz lazım. Abi elliden kırk dokuz ne ya? Alma deyin şuna ya. Gerçekten <laughs> sinirlerim bozuldu. Almak istemiyorum şunu. Çok enteresan, yüzde yetmiş sekiz al demişsiniz. Gerçekten bak, bak ben protesto icabı bunu aldırmak istemezdim açıkçası. Tamam, siz bilirsiniz. Ben kırk dokuz taşı rozet paketini aldım. Penny, Sprout ve Bull çıktı. Okey, tamam. Abi elliden kırk dokuz ya. Her şeye al diyorsunuz. Her şeye al diyorsunuz. Bakın asıl indirim burada. Burada bir Aşk Meleği Piper var. yüz elli taşa satılıyor. Ama burada Rico yüz elli taştan doksan dokuz taşa düşmüş. Cidden Rico'yu aldırın lütfen, bak rica ediyorum. İndirim dediyseniz alın size indirim yani. Abi ben gerçekten Rico'yu almak istiyorum. Burada az önce bana indirim var diye onu aldırdınız. Bu sefer bana Rico'yu aldırırsınız diye düşünüyorum. Yani mantıksal olarak Rico'yu aldırmanız lazım. Ama sizi biraz tanıyorsam yine trolleyeceksiniz diye düşünüyorum. Gidip oradaki Piper'ı aldıracaksınız. Rico ile hiç alakanız bile olmayacak. Bak gör. Ya yüzde altmış Piper, yüzde kırk Rico ya. Abi ne yapıyorsunuz? Neyse geliyorum oyundan. Buradan Piper'ı alıyorum abi. Orada bak bir taşlık indirimi yapıyor, yaptırıyorsunuz bana. Orada nereden baksan elli bir taşlık indirim var. elli bir taşlık indirime yanaşmıyorsunuz. Alın size Piper ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ama bu Asel'in hesabıyla en azından Asel'in hesabına güzel bir kostüm almış olduk. Asel'e uygun bir kostüm. Arkadaşlar mega kutu açacağım. Direkt mi mega kutu açayım yani, çünkü yeterli sayıda taşım var. Yoksa seksen taş yatırıp mı bu mega kutuyu açayım? Hangisini yapayım? Gönderdim. Sonucunu gerçekten yani merak etmiyorum. Çünkü kesinlikle yatırıp aç diyeceksiniz bana. Ya tanıyorum abi. Cidden tanıyorum sizi. Tanıyorum lan. Tabi seksen taş at, yatır aç diye yüzde seksen yedi oylama var. Mükemmel ya. Mükemmel gerçekten. Mega kutuyu açmadan önce bir sorum olacak. Şuradaki sezon paketini mi alayım seksen dokuz liraya, bak iki tane mega kutu yüz yetmiş taş. Yoksa e, karakter çıkmazsa şey mi alayım, şunu mu alayım yani seksen dokuz taşa sadece bu. Sadece bu yani. Ötekini alayım değil mi? Yani amacım şu, karakter çıkmazsa ne yapayım? Karakter çıkma, çıkmasını istiyorum. Umarım karakter çıkar. Bir cezası olsun istedim. E, muhtemelen bana şunu diyeceksiniz bu sefer. Cidden. Yani hani içime doğuyor.
Bu sefer yapmazsınız abi diğerini. Diğeri çok saçma çünkü yüz yetmiş taşa iki tane mega kutu. Evet arkadaşlar, seksen dokuzluk teklifi almamı istiyorsunuz. Gerçekten çok doğru bir karar. Ama karakter çıkmazsa öncelikle buradan seksen taş alıp mega kutu açayım. Evet, seksen taşımız geliyor. seksen taş geldi. Hemen buradan mega kutumu açayım. Karakter çıkmazsa seksen dokuz abi. seksen dokuz liralık teklifi almak zorundayım şimdi. Karakter çıksaydı almayacaktım o teklifi. Abi yine iyi ya, yüz yetmiş taş alıp iki mega kutu açmaktansa sezon paketini almam daha mantıklı yani. Teşekkür ederim bunun için. Yani açıkçası karakter çıkıp çıkmaması cidden umurumda değil. Güzel bir şey yaptınız benim için. O yüzden şu yüz yetmiş taş iki bin altın çok güzel bence. Gel bakalım. Kapitan da karakter verirsen çok güzel olur ama cidden. Hani bu videoda karakter çıkmadı. Abi karakter çıkmıyor. Asel'in hesabına karakter çıkmıyor son zamanlarda. Bak bu soru beni gerçekten çok yıkacak. Bu videoda çok fazla üstüme geliyorsunuz. Bu sefer üstüme gelmeyin. Hadi, hadi benden taraf olun lütfen. üç yüz elli taşa bir gizemli savaşçımız var. Ben de yeteri kadar taş var. Lütfen bu sefer bak taş fiyatları ne kadar arttı bunu biliyorsunuz. Üstüme gelmeyin. Direkt bunu bu şekilde bu taşlarla alayım. Yoksa taş mı satın alayım? Lütfen bu şekilde alayım. Şu taşlar yeterli ya. Evet, atıyorum story'yi. Umarım yani taş satın aldırmazsınız. Cidden taş satın aldırırsanız taş fiyatları çok arttı. Ben normalde taş satın almak istemiyorum bundan sonra gerçekten. Abi ne sonuç çıkacak diye çok heyecanlıyım. Şu anda Instagram'da story'me bakıyorum. Bakalım. Taş satın al sonra al yüzde yetmiş beş.
<laughs> Ayıp değil mi lan? Şşş! Oğlum ayıp değil mi lan Ferhat abinizin mektubunu okumaya utanmıyorsunuz mu? Ulan Kuzey!
Ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp değil mi? Ali abinizin parasına kıymaya utanmıyorsunuz mu? Abi gerçekten inanamıyorum ya. İnanamıyorum yani. Taş satın alıp sonra alacağım. Ama bundan önce bir sorum da olacak. Gerçekten bu soruyu sormaya korkuyorum artık. Cidden korkuyorum. Biliyorsunuz ki bu Asel'in hesabı gizemli savaşçı Tara çıkmazsa buradaki bütün kostümleri mi alayım yoksa tekrardan üç yüz altmış taş mı alayım yani? Ne, ne dersiniz? Hangisini yapayım Tara çıkmazsa eğer? Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten taş fiyatları çok arttı arkadaşlar. Bu nasıl olacak bilmiyorum ya. Bak üç yüz altmış taş aldırmıştınız zaten. Onun öncesinde bir şeyler daha aldırmıştınız da. Tekrardan üç yüz altmış taş almanız gerçekten büyük insafsızlık olur. Bana insafsızlık etmeyin. Gerçekten merak ediyorum. Geliyorum. Kostümlerin hepsini al. yüzde altmış dört. Bu sefer taş aldırmadın. Çok teşekkür ederim. Gerçi bir sürü masraf yapacağız, bir sürü taş harcayacağız ama sonuçta satın almadan elimizdeki taşları harcayacağız. Çok iyi. Öncelikle gizemli savaşçıyı almak için üç yüz altmış taşımı satın aldım. Bakalım gizemli savaşçı Tara çıkmazsa eğer. Ama Tara çıkarsa bunların hiçbirini yapmayacağız. Bakalım ne çıkacak. Aa, Tara çıktı. Oh be. Kostümleri de almıyorum abi, net. İnanılmaz bir şans. Çünkü arkadaşlar şey de çıkabilirdi şu anda bak. Neler eksikti? Eksik olanlar var. Jim ve Sprout da çıkmamıştı. Tara dördüncü gizemlimiz oldu Asel'in hesabında, Duracell'de. Yani Jin ve Sprout da çıkabilirdi. iki yüz doksan taşlık kostüm satın almamış olduk toplamda. iki yüz doksan taşlık kardayız şu anda, cidden çok iyi. Şu anda videonun en can alıcı sorusuna geldik arkadaşlar.
Bu soruyu sorarken tüylerim diken diken. Umarım troll yapmazsınız. beş yüz yetmiş yedi taşım var. Şurada bir Spike var. İndirime girmiş harika bir Spike var ve kostümüyle beraber. Sizce o Spike'ı mı alayım? Yoksa buradaki altınları mı alayım? beş yüz yetmiş yedi taşlık altın mı satın alayım? Abi mantıklı karar verin lütfen ya. Abi atıyorum. Bir şey söyleyeceğim. Cidden bu çok önemli bir karar. Asel'in hesabına Spike aldıracaksınız veya aldırmayacaksınız. Instagram'daki takipçilerime sesleniyorum. Cidden akıllı karar verin bak. Hayır zaten on yedi bin beş yüz altınım var. Eğer altın çıkarsa ben cidden kahrolurum ya. Bence Spike diyeceksiniz. Bak burada altın deme ihtimaliniz yok. Abi cidden kontrol ediyorum şu anda. <laughs> Aa, Spike al çıktı. yüzde altmış dokuz Spike al demişsiniz. Harikasınız. yüzde otuz bir de şey demiş abi. Altın satın al demiş. Abi akıl var, mantık var. Tabii ki Spike almam gerekiyor be. Vallahi bak zaten indirimde altınla ne alaka? Altına para mı verilir? Altına normalde para mı verilir? İşte Spike. Tara'dan sonra Spike'ı da çıkarmış olduk. Cidden çok iyi. Gel bakalım maskeli Spike'ı alalım. Asel'in hesabına maskeli Spike aldım ilk defa. Şuradan Spike'ımıza maskeli Spike kostümünü verelim ve gerçekten çok güzel oldu. El Primo maskesi takmış. Son challenge'ımız Mortis'le üç kill alamazsam maçta ne yapayım? Mortis'e seviye mi atlatayım yoksa Brawl Pass'i mi etkinleştireyim? Ne yapayım? Ya bunu ben boşuna sordum çünkü ben Mortis'i zaten üç kill alacağıma eminim ama yine de ben oyunu oynarken sonucu da görmüş oluruz. Şu anda attım. Evet bakalım ne yapacağız gerçekten. Muhtemelen Mortis'le üç kill alacağım ama yine de bir sorayım dedim yani. <laughs> Muhtemelen siz Brawl Pass al diyeceksiniz. Mortis yükselt demezsiniz diye tahmin ediyorum. Hemen burada El Primo var. El Primo'dan uzak duracağım. Şuradaki kutuları almaya çalışacağım. Carl, sen neler yapıyorsun böyle Carl? Aa, El Primo'nun gücü gitti. bir, iki. Aa, dur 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 dur. El Primo. Aa, Mortis aksesu. Aa! Aa dur. El Primo'yu ben öldürdüm. Yo, Nita öldürmüş. Abi herkes yüksek seviye şu anda. Abi bullar mullar var. Ben bunları Mortis'le nasıl keseyim? Abi son dört kişi kaldı ve son üç kişi kaldı. Zaten bitti. Ben şunu bir alayım da. Aha bir, bir tane kill aldım. Birinci oldum. Brawl Pass etkinleştiriyormuş. Saçma. Neyse abi mecburen Brawl Pass etkinleştireceğiz. Etkinleştireceğiz. yüz yetmiş, yüz altmış dokuz taşa Brawl Pass etkinleştirdim. Ve buradaki Poco Star'ı da alıyorum yani. Bu da bir güzel bir kostüm oldu. Ee, burada da iki tane kutu var. Onları da açıp şanssızdık Mortis'le. Yani birinci olmamıza rağmen bir kişi öldürdük. Az önce mallık yaptım. Gerçekten Brawl Pass'i etkinleştirirken on kademe etkinleştirmediğim için ve bu Asel'in hesabı olduğu için ekstradan taş alıp etkinleştirmeyi tercih ettim abi. Kızıma şey yapmıyorum ya. on seviye etkinleştirmemişim kızıma. Lan karakterler zaten Asel'e çıkacak. Ben neyin kafasını yaşıyorum ya? Çok ayıp cidden. Kendimi gerçekten şu an tanıyamıyorum. Bu sebepten dolayı bir ceza olsun diye kendime şey yaptım ya, böyle yüz otuz beş lira ekstradan. Ne yüz otuz beş lirası lan? üç yüz altmış taş, yüz seksen lira ekstradan masrafa girdim lan. Orada otuz kırk taş vermemek için. Gördün mü şu anda?
Ya gerçekten sinirlerim bozuldu ya. Niye yaptım böyle bir şey ya? Neyse karakter ver de bari moralin toparlansın senin hesabına. Hadi ver. Aga verdi sandım ama kamp küreği çok güzel. Çok güzel aksesuar çıktı. Şuradan on taşımızı alıp daha sonra mega kutuyu da açıyoruz. Karakter çıkmıyor tabii ki. Niye çıksın? Niye çıksın Asel'in hesabını? İlla bütün karakterleri satın alalım. İlla. LazTagram videolarını çok sevdiğinizi biliyorum. Like'ınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Burada da bir önceki LazTagram videosu var. Gidip izleyebilirsiniz. Buradan da mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.